Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yanıma bir arkadaşımız gelecek. Onunla birlikte şimdi Brawl Stars oynayacağız. Hatta geldi. İslam görüntümüzü açıyorum, dur.
Aç.
Lan bismillahirrahmanirrahim.
Geldik. Aleyküm selam. Kırmızı.
Selamünaleyküm demediler mal. Heh, bir saniye şey.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Okey. Şimdi açtık.
Gel. Ne oynayacağız?
Bro.
Brawl Stars. Tamam gerek ba. Muab. Kupa yolu.
Hadi.
Hemen.
Arkadaşlar bu arada bana SUGUEAK çıkmış. Bilmiyordum.
Squeak. Kim çıkardı sana o Squeak'i?
Bilmiyorum ki. Hadi.
Karakter değiştirek. Baba.
İslam bak hızlı.
Hızlı hızlı. Neyse. Bakın bu vani. Şu an burayı görüyorlar.
Evet arkadaşlar, siz de şu anda videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmak da aynı şey. Bildirimleri de açmayı sakın unutmuyorsunuz.
Evet. Hadi hadi.
Bayağıdır video gelmiyordu. Hadi. Aa, ben hazır vermemişim.
<laughs> Bakın bu
Şimdi şöyle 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 şöyle. Verdim coşkuyu. Şuraya koydum aga. Aga be. Patla abim.
patlıyor.
Bak adam peşinden gidiyor bomba.
Adana Adana patlıyor.
Tamam golledik.
Merkez yanıyor herkes.
İslam sessiz ol. Burada oyuna odaklanalım. Tamam sana verdim coşkuyu. Verdim coşkuyu herkese aman ya. Of! Direkt döndü, direkt döndü. Koş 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 koş.
Atın oraya. Bakın bu.
Abi ben sürekli o El Primo'ya var ya ultimi atıyorum. Sürekli El Primo'nun ölümü benim elimden oluyor ve kazandık.
Yes, kazandık.
Şimdi çifte girelim mi?
Girek.
SUGUEAK çifte olur mu? Yorumlara yazın. Tabi açıksa. Yorumlarımız açıksa. Ya da devam edelim lan savaş topuna.
Ne, evet. Dur. Kanka bir saniye.
Yok.
Tamam.
Sen hangi karakterle girmiştin az önce?
Ems. Ems'e girdim.
Neyse.
Watching
Birazdan da vs atalım. Piper vs.
Tamam. Ama kazanırım he.
Ha?
Kazanırsan bana para ver. Sen.
Ben kazanırsam niye sana para vereyim mal?
Ha, ben kazanırsam.
Hayır oğlum, parasına değil, ben parasına olsaydı oyuna para yatırırdım.
Lan.
Konuşacağına oyna.
Oynuyorum. Topu ben aldım. Attım. Square'ye at. Sana attım Square'ye.
Lan benim adım Squee değil ama.
Niye amına koydum diyor ne?
Amına diyorum, amına koyayım demiyorum. Bir daha dersen ağzına sıçarım. Al şunu sen.
Al.
Aga be. Bom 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 bom.
Baba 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 baba.
Ah, en sevmediğim şey ya.
Ne?
Şunun ultisine yakalanmak.
Benim ne?
Tak tak.
Doğdum ben. Kim öldü? Doğsun.
Şimdi onları öldür öldür öldür.
Öldüreceğim.
Geldim ben.
Gelin babalar.
Geldim.
Lan.
Geldim. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm, aleyküm selam. Tak.
Sen de aldı.
Aa.
Keşke yanımızda Laskobat ve Hayri olsaydı. Ne güzel oluyormuş.
Hayra oynayamıyor. Laskopat daha iyi oynuyor.
Evet. Maria. Ben onu az seviyorum.
Laskopat daha iyi.
Evet. YBC de gelseydi.
Yok ya. Laskopat.
Evet. Laskobat. Bir de biz de...
Laskopat var ya, bizi paramparça eder ha.
Evet.
Top bende ha.
Top bende.
Bizde şey varmış lan.
Ne?
Nedir onun adı?
El Primo.
Alperima değil. Ha sen de. Ben de diyorum niye biz karanlığa giriyoruz?
Lan.
Salaklar işte, mallar.
Evet, önümüzü kapattılar. Değil mi? Ben de onları yavaşlattım.
Oo gerizekalılar. Hadi hadi İslam. İslam vur onlara. Adam.
Adamsınız.
Şimdi SUGUEAK geldi, SUGUEAK.
Watching be. Watching be.
Arkadaşlar bu arada yeni karakter geldi, Baz. Baz deyince aklıma bazlama geliyor.
<laughs> Bazlama.
Evet, bazlama.
Uy, onların şeyinde burada öldüm.
Aferin sana.
Onların tam kapısında.
Ah. Abi şey mi?
Onlar kazanıyor. Püh, maç bitti ya.
Onlar mı kazandı?
Evet.
Aga be. Neyse devam. Bugün SUGUEAK'i kasalım.
Aga be. Tamam.
Sende SUGUEAK var mı?
Yok.
Aga be. Zaten olsa da aynı karakterle oynamayız.
Bende bunlar var.
Hı.
Bende en çok seviyeli karakteri göstereyim mi?
Göster.
Nerede o? Bul değil.
Getir bir telefonu buraya tut. Telefonu bana tut.
Evet. Nitası fullmuş onun. Göster.
Nitan full bakın.
Hadi.
Benim öbür hesabım da var. Bir tane daha hesabı var.
Arkadaşlar benim de bir tane Tomar 753'üm var.
Ben size o öbür hesabımı da göstereyim mi?
Ya hayır. Gerek yok. Şimdi kamerayı kapattım. Kamerada bir arıza oldu. Yani bir yanlışlık oldu.
Kamerayı biliyorsun.
Kamerayı biraz şöyle küçülteyim. Şuraya koyayım. Hadi başla.
Öbür hesabımı da gösteririz değil mi?
Göstermeyiz. Niye gösterelim? Şuraya at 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 at. Abi isabet ettiremiyorum ya. Hadi. Abim.
Ben öldürdüm.
Bok öldürdün. Öldürdün de işe yaradı mı?
Evet.
Ha bok yaradı.
<laughs> Öldürürsün Gale.
Adamsın.
Ama çok iyi oynadım. Ama bir gol attı. Sen gol yiyeceğiz. Kral yengeç mi?
Teke girelim.
Senin kaç karakterin var? Hı?
30, 39.
Benim de 30 var. 30 karakter.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Oo Gökhan. Oo Bibi. Ben
Evet başlıyoruz tekrar. Şimdi arkadaşlar teke gireceğiz. Tek. Go. Umarım SUGUEAK tekte iyidir. Şöyle. SUGUEAK arkasından ne taşıyor? Çanta taşıyor herhalde. Ha deniz çantası. Galiba. Squeak'in kutu kırması çok sıkıntılıymış gördük. Atışları da biraz sıkıntılı ya. Tak. Atma o ayıyı bana. Bak o ayıyı bana atma. Tamam öldün sen. Öldün öldün hadi çık öldün amına. Artı bir. Tekrar. Tamam başlayalım. Okey başla. Go. Abi neden? Oha. İnternet çek.
Abi neden? Bu neden böyle jelibon gibi? Yok. Jöle. Yok. Nasıl bir örnek bu ya? Vampir adamıydı. Neydi? Öyle bir film vardı. Orada bir tane slime var. Aynı onun gibi. Tak. 1100 mü vuruyor yani Squeak? 1100. 1100. Az. Gerçekten çok az. Ortaya da aldım. Başka kişi daha da aldı. Şunları ben alayım. Tamam, sen de aldık. <clears throat> Yes. Şu anda ben kameraya elimi dayıyorum herhalde. Yani ara sıra oynarken dayıyorum. Şu kamera ortada. Hadi. Ay, acaba yerde ayak izi bırakır mı? Aha. Tamam, ben aldım. Aldım ben. Aa, yanlış attım. Yo. Hı. Korkuyorum ben. Şuradan geçeyim. Selamünaleyküm. Hadi. Abi ben niye bu kadar zorlandım? Ananın ya. Hadi. Ya abi niye 9 vermiyorsun sen? Derdin ne? Bari 9 ver ya. 9 ya. Tamam, ben 8 adam mı? Ben kaç adam öldürdüm? Keşke PUBG'deki gibi de kill yazsa. Ama PUBG oynamıyorum ya. Yakında PUBG videoları da gelebilir arkadaşlar. Bir kere çekmiştik.
Squeak'in kutu kurması çok kötü ya. Poco'da Poco, hele Poco var ya Poco. Ya hiç kutu kırmayı düşünmesin. Poco ile teke bile girilmez ama. Albay beni bitirecek gibi. Albay. Albay bak ateş etme oğlum. Savaş mı yapıyorsun oğlum sen? F F F F F. Abi adama değmiyor, bu ne? Tamam vurdum. Ah be, adam nasıl vurdu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.